Arkadaşlar merhaba. Cihazımız Pioneer D C yedi yüz yetmiş sekiz yedi yüz yetmiş yedi Z serisi. Görüldüğü gibi çift çıkış, pano girişi, C D girişi, video girişi ve ayrıca dışarıdan herhangi bir şey bağlamak için de on iki voltluk çıkış sistemi var. Radyomuz var üzerinde ama radyo pek verimli değil. Ee, ben zaten radyoyu hediye olarak göndereceğim. Cihazımız çift kaset çalar. beş buton kolu hazır. Kaset çalarlarımızın her iki tarafı da faal bir vaziyette. Ee, B yüzünü deneyelim.
Haklı, haklıyım, haklı. Seni sevdiğim için, seni sevdiğim için. Bir gönlüm var sus.
İleri geri sarması faal.
Seni sevdiğim için, sana yandığım için.
Diğer tarafı deneyelim. Bu kapağımız biraz nazlı çıkıyor. Elle bazen yardım gerekiyor.
Beni sevmediysen, beni istemediysen, sen de haklısın, haklı.
Çok mükemmel, gür ve baslı bir sesi var.
Güzellik olmaz, zorla dost.
Her iki tarafında, her iki tarafında. Kasetim arızalı olduğu için böyle bazen pat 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 sesleri yapabiliyor. O kasetten kaynaklı.
Haklıyım, haklı. İnsan olduğumuz için, yaşadığımız için.
Bunun da ileri geri deneyelim. Görsel özelliği zaten görüldüğü gibi. E, Pioneer kalitesinin ses olayını zaten anlatmama gerek yok. Cihazımız budur.
Evet, cihazımız bu. Radyo alalım isterseniz. Radyoyu bir görelim. Radyomuz arama falan yapıyor ama sesi böyle. Zannedersem ince bir ayar gerekiyor. Burada hafızası var. Evet.